Tamam mıyız? Tamam. Hadi bakalım.
TBTV'den herkese merhabalar. Dünya Çevre Günü etkinlikleri kapsamında Tarsus Belediyesi olarak bugün Bisikletini Al Gel etkinliğindeyiz. Hem sağlıklı yaşamı desteklemek hem de karbon ayak izini azaltmak adına pedallarımızı çevireceğiz. Tarsus Belediyesi ile Tarsus'un geleceği de yeşil olmaya devam edecek.
Her yerde arabadan in, bisiklete bin.
Nasılsın, iyi misin abi? İklim krizi diye bir sorunumuz var. Hem bisiklete teşvik etmek istiyorum hem de aynı zamanda çevremizi temiz tutmak için bir farkındalık yaratmak istiyoruz. Sağ olsun bütün bisiklet toplulukları bugün destek veriyorlar. İşte bu dayanışma, bu kaynaşma olduğu müddetçe çok güzel günler bizi bekliyor olacaktır.
Bisiklet sürerek zaten biz de çevremize bir katkıda bulunmuş oluyoruz.
Ben Kıbrıs'tan geliyorum. Burası için katılmak için geldim. Torunlarımız ve bizden sonraki gelecek nesillere güzel bir çevre bırakmak.
Katkıda bulunmak adına ve Tarsus Belediye Başkanımız Ali Bey'e destek olmak adına Mersin'den geldik.
Bisiklet sporu çevre günü açısından da önem taşıyor. Bu bilincin yükseltilmesi çok önemli. Onun için bugün de bu etkinlik çevre günü açısından çok anlamlı.
Valla böyle güzel bir topluluğu görünce çok mutlu oluyorum. Duygularımızın özeti mutluluk. Sizi de desteğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Belediye Başkanımız Ali Boltaç'a teşekkür ederiz bu etkinliği düzenlediği için. Devamını da diliyoruz.
Herkes kendi poşetini, bakalım kim ne kadar doldurdu.
İnsanlar bilinçli olursa her şekilde çevreye önem verir. Önem verdikçe de dünya gelişir ve çocuklara yeni bir alan açılır.
Yani böyle bir organizasyonda bulunmak çok güzel. Bisiklet binmeye herkesi davet ediyoruz.
Temiz bir çevre için bir farkındalık yaratmak istedik. Böyle bir Tarsus'u turlayacağız.
Böyle bir organizasyonda Maksat Bisiklet ailesi olarak bulunmaktan gurur duyuyoruz. Daha az çevreyi kirletecek şekilde, daha az atmosferi kirletecek şekilde organizasyonlara buluşmak dileğiyle başkanımıza teşekkür ediyoruz.